Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde eşleştirme oyunu yapıyoruz. Öncelikle Scratch nokta edu nokta t r'den e, kullanıcı adımızı ve şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Eğer e, sıfırdan bir etkinlik yapacaksak e, ana menüden oluştur seçeneğini tıklamamız gerekiyor. Ama biz e, daha önceden hazırladığımız bir Evet, baktığımız zaman yeşil bayrağı bastığımız zaman oyunumuz başlayacak. Başlıklarımız var. Yan tarafta açıklamalarımız var. Biz bu başlıklarımızı uygun açıklamaların yanına getirip bırakacağız. Eğer bu buna uygunsa yapışıp kalacak. Eğer uygun değilse de geri dönecek arkadaşlar. Şimdi klavyemizi de yapıştıralım. Mikrofonumuz, hoparlörümüz, kameramızın ne işe yaradığını, monitörümüzü ne işe yaradığını ve RAM'in ne işe yaradığını da eşleştirdikten sonra sonuçta burada bize tebrikler kazandınız yazısı gelecek ve yan tarafta da yönergelerimiz yer almakta. Şimdi en baştan biz böyle bir oyunu nasıl oluşturacağız bundan bahsedelim. Yukarıdaki oluştur butonumuza basıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan bir şey oluşturuyoruz. Yukarıya başlığımızı yazıyoruz. Eğer daha önce hazırlamadıysak, eğer daha önce hazırladıysak zaten direkt içerisine girerek dosya menüsünden kaydet diyoruz işlemlerimizi yaptıktan sonra. Ee, eşleşme diyelim arkadaşlar. Eşleşme oyunu. Başlığımızı yazdık. Dosya menüsüne gelerek kaydet diyoruz. Hatırlarsanız burada yedi tane e, benim butonum vardı. Bu butonları nasıl oluşturduğumdan bahsedelim. Şimdi kedi karakterimin oluşmasına gerek yok. Ben kendim bir e, karakter çizmek istediğim için kuklalardan çiz bölümüne geleceğim. Aşağıdaki kare menüsüne basarak yukarıdaki dolgu rengimi istediğim dolgu rengine çevirebileceğim. Ve daha sonra şuraya küçük bir kare çiziyorum. Dikdörtgen çiziyorum. Çizdiğim zaman arkadaşlar bakın sahnemde de görünüyor. Buna burada bir yer buluyorum şimdilik. Eğer bu çok büyük büyükse bunu biraz isterseniz yine küçültebilirsiniz. Ve daha sonra yazı yazma aracına gelerek buradan yazı yazma aracında beyaz, siyah, siyah seçebilirsiniz. Fare diyorum. Seçme aracını seçtim ve fare yazısını da şuraya getirdim. İsterseniz bu yazıyı da büyütebiliyorsunuz. Bu benim birinci kuklam. Bu şekilde kuklalarımı oluşturuyorum. Ve e, aşağıdan arkadaşlar kukla bir yazıyor. Bunun yerine ben mouse e, yazabilirim. Mouse yazdım. Şimdi bir de mouse'umuzun açıklamasını yapalım. Şimdi zaten bir tane mouse diye kostümüm vardı. Onu aşağıdaki sahnelerden sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum.
Bakın hemen şurada yer aldı. Bunu e, direkt bunun üstüne getirip yan tarafına kaydırıyorum arkadaşlar. Olması gerektiği yere. Şimdi e, yine e, kostümler bölümündeyiz. Seçme aracım seçili. Aşağıdaki kostümü biraz uzatıyorum ve onu da beyaz yapıyorum. Diğerlerinden farklı olsun diye. Ama önce ilk baştaki yazımızın rengini değiştirelim. Eğer onu da beyaz yaparsak renkler birbirine karışacak ve benim yazım görünmeyecek. Evet, şuna seçme aracına tekrar gelelim. Arkadaki büyük e, nesneye tıkladım. Dikdörtgen nesneme, dikdörtgen nesnem beyaz olsun istiyorum. Çünkü açıklamalar bölümü burada beyaz görünsün istiyorum. Şimdi e, buna da bir açıklama yazalım. Farenin ne işe yaradığını. E, imlecin, imlecin hareket etmesini sağlar dedim. Ee, bakın arkadaşlar biraz şu aşağıda görünümü küçültelim. Biraz büyük oldu bakın yazım kare kutumda. Şimdi kutuyu biraz şöyle kaydıralım nasıl durmasını istediği istiyorsam. Şimdi o zaman biraz da yazımı küçülteyim. Yazım gayet büyük olmuş. Yazımda yanlış yazmışım. Hareket değil hareket. Şimdi bunu alıp bunun içine yerleştiriyorum. Hala büyük. Biraz daha küçültelim arkadaşlar. Bunu bunun içine rahatça sığdırdım. Ve bu şekilde e, bunun ikisi de e, bir e, kostüm oldu. Bu kostümü de ben aslında direkt farenin yanına değil de aşağıda bir yere yerleştiriyorum. Ve bu şekilde de başlıkların olduğu, açıklamaların olduğu kostümleri tek tek yapıyorum. Mesela fareyi yaptım. Şimdi gelelim klavyeyi yapmaya. Sağ tıkladım fare e, kuklama. E, hemen şöyle yan tarafa kaydırıyorum fareyi de. Buna da ne diyeyim? Bu da klavye olsun arkadaşlar. Klavye diyelim. Şimdi bunun içindeki yazıyı da değiştirelim. Yazı yazma aracına tıkladım. Bunu küçültüyorum. Klavye. Dikkat ederseniz çok büyük yine yazım. Yine bunu buradan küçültüyorum arkadaşlar. Bunu bunun içine yerleştirdim. Ee, dikkat ederseniz arka fon mor. Bu sefer bunun rengi farklı olsun. Buradan farklı bir renk seçelim. Bakın sahnemde de burada görünüyor. Hemen bunu bunun altına aynı büyüklükteler. Çünkü kopyaladım aynısını. Hemen bunu da buraya yerleştirdim. Artık açıklamalarda da mouse demişim mesela. Arkadaşlar bunlara da bir, iki, üç, dört diyebilirsiniz. E, sıralamalarda mesela. E, ve açıklamaları da yine açıklamalar bölümüne de gelerek sağ tıklayıp kopyalarsanız bunu da hafif yukarı, mesela bunu yukarıya taşıyabilirsiniz. Yine bunu en alta alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunun da klavyenin de yine seçme aracına geldim. Tıklıyorum. Bunun içerisindeki yazılarımı siliyorum. Yazı yazmamızı sağlar. Yazı sağlar diyelim. Küçük bir açıklama yapalım. Bu şekilde e, yapabiliriz arkadaşlar. Başlıklarımızı ve açıklamalarımızı bu şekilde sağ tıklayıp çoğaltarak yedi tane e, başlık, yedi tane açıklama, karışık görünen açıklamalarımızı yapabiliriz. Açıklamalarınızın da isimlerini yazabilirsiniz. Örneğin bu e, imlecin hareket etmesini sağladığı için mouse'un açıklamasıydı. Bu ise klavyenin açıklaması arkadaşlar. Buna da klavye iki de diyebilirsiniz ya da numaralandırabilirsiniz. Peki ben yedi tane sağ tıklayıp çoğaltıp bu başlıklardan ve açıklamalardan yaptıktan sonra bir de kazandınız, tebrik ederim diye bir yazının da gelmesini istiyordum. Onun için de bir kukla oluşturalım arkadaşlar. Yine çizim bölümüne geliyorum. Ee, kare aracını seçtim. Kare aracında ben içinin e, sarı renkte olmasını istedim ama siz yine de ne tercih ederseniz onu çizdire, e, yapabil-, çizebilirsiniz. Bunu çizelim arkadaşlar. Şimdi sahnemde de bunun olması gerektiği yere götürüyorum. Şimdi burada görünmesini istiyorum. Biraz da aşağı indirmek istiyorum. Yani bütün hepsini eşleştirdikten sonra tebrikler yazısı gelsin istiyorum. Şimdi bunu sağ tıkladım. Kopyasını çıkardım arkadaşlar. İkincisinde de tebrik ederim yazsın istiyorum. Yazı yazma aracıma bastım. Burada siyah olana geldim. Evet, yazıyorum. Tebrikler yazdı. Bunu biraz şöyle ortalatalım. Yine isterseniz büyütebilirsiniz. Tebrikler dedim. Bir de kazandınız yazsın. Evet, kazandınız yazısını da yazdı. Yine dediğim gibi bu da küçükse büyük olabilir. Bu bizim için bu da lazım. Evet. Kostümlerimi, bu da kazandığınızda bunun ismini de değiştirebiliriz. Sağ taraftaki kuklalardan kukla bir değil de kazan e, diye bir başlık atabilirsiniz bunun ismine de. Gelelim dekorlarımıza arkadaşlar. Sahne bölümünde dekorlara gelelim. E, dekorlar bölümüne bastığımızda arkadaşlar sol tarafta kodlar, dekorlar ve sesler yer almakta. Dekorlara basıyorum. Buradan siz isterseniz oyuna ait bir dekor oluşturabilirsiniz. Oyun esnasında olmasını istediğiniz ve kazandığınızda olmasını istediğiniz bir dekor seçebilirsiniz. Ben oyun esnasında bu dekorumun olmasını istiyordum. Bunun ismi Blue Sky ama ben buna oyun diyeceğim. Oyun esnasında bu olsun. Bir de kazandığımda bir kostüm olsun istiyorum arkadaşlar. Yine oyunun kendi içerisinden de seçebilirsiniz. Ya da internette hazırladığınız bir arka fonla da seçebilirsiniz. Ben bir de bunu seçeyim. Bu da kazandın olsun. Bunun ismi de Boardwalk'muş. Buna da kazandın Kazandın diye isimlendireyim. Kazandığım zaman bu arka fona geçsin. Oyun esnasında da burada görünsün istiyorum. En yukarıdaki birinci dekorumu kullanmak istemediğim için de bunu çarpıya bastım ve kapattım. Bu şekilde kuklalarımı oluşturduktan sonra dosyadan kaydet diyorum ve kodlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben karakterlerimi oluşturdum. Başlıklarını ve açıklamalarını yaptım. Daha sonra aşağıda kazandığım zaman yanıp sönen bir ışığım vardı arkadaşlar. Kazıp sönen bir ışığım vardı. Bunu da oluşturdum. Bunun kodlarını şimdilik silelim. Şimdi gelelim kodlarımızı oluşturmaya. Şimdi ben istiyorum ki mouse'u mouse'la başlayalım. Mouse karakterimle başlayalım. Olayımız nasıl başlayacak arkadaşlar? Olayımız yeşil bayrağa bastığımız zaman başlamasını istiyorum. Ve arka tarafta arkadaşlar şu oyun adlı, bakın karakter şeylerimize, dekorlarımıza bakalım. Yani bir tane dekorum var. Bir dekor daha ekleyelim buradan. Bir dekorumuzu daha ekleyelim. Şunu ekleyelim kazandığım zaman. Buna oyun diyelim. Oyun. Buna da kazan. Kazandığın zaman kazan olsun. Ee, öncelikle e, ben istiyorum ki e, play tuşuna bastığım zaman ne gelsin? E, arka fon oyun bölümü gelsin istiyorum ama bunu şuradaki e, kazandığınız yazısında oluşturmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu en sona bırakıyorum. Şimdi gelelim mouse karakterimizle başlayalım. Olayımın nasıl başlamasını istiyorum. Olayımın arkadaşlar yeşil bayrağa tıklandığında başlamasını istiyorum. O yüzden olay bloklarına geldim. Yeşil bayrağa tıkladığımda başladı istiyorum. Şimdi ben karakterlerimi sürükleyip bu yan taraftaki açıklamaların üstüne getirmek istediğim için sürüklenebilir özelliğine sahip olmasını istediğimden dolayı algılar bölümüne geliyorum. Algılarda sürüklenebilir moduna geç diyorum. Bunu söyledikten sonra da arkadaşlar şu anki konumunu konumunda olmasını istiyorum. Yani ben play tuşuna bastığım anda ben sürükledim, sağa götürdüm. Ee, sonra tekrar play tuşuna bastığım an burada götürdüğüm yerde kalsın istemiyorum. Şu anki başlangıç noktasında kalmasını istediğim için hareket bloğuna gelerek X'teki ve Y'deki konumunda ol diyorum. Bu işleri yaptıktan sonra da artık sorgum başlıyor. Eğer işte açıklamana değersen, hangisi buna ait bir açıklamaysa o zaman açıklamanın yanında dur. Açıklamana değmez, başka bir açıklamanın üstüne gelirsen de tekrar şu anki konumuna git demek istiyorum. O yüzden de e, bir kontrol yapmalıyım ve bir kontrolümün olması veya olmaması durumundaki bir e, olaya karşı e, ne yapmasını istediğim için eğer ise değilseyi kullanmam gerekiyor. Ve diyeceğim ki arkadaşlar eğer ise neyse eğer benim mouse adlı bu karakterim hangisine değerse ben bunlara aşağıda arkadaşlar açıklamalara bir, iki, üç diye isimlendirdim. Böyle bulmak daha kolay oluyor. Mouse iki, mouse, klavye iki yazmak yerine.
Şimdi baktığım zaman mouse'umun açıklaması bir, iki, üçüncü sırada. O yüzden ben de diyeceğim ki üç numaralı açıklamaya değiyor ise, değiyor mu gibi bir sorgu sordurtmam lazım. O yüzden de algılara geliyorum. Fare imlecime değiyor mu algısını alıp buradaki sorgumun içerisine yerleştiriyorum. üç numaralı açıklama onun açıklaması olduğu için üç numaralı açıklamaya değiyor mu diye sordum. Eğer değiyor ise arkadaşlar ne olmasını istiyorum? Bu açıklamamın, imlecimin şurada durmasını istiyorum. Şimdi ben bunu buraya taşıdığım zaman hareketler bölümünde arkadaşlar X'e ve Y'si konumu değişti. Bunu alıp buraya yerleştiriyorum. Peki değmez ise ne olsun? Değmez ise arkadaşlar şu yukarıdaki var olan kopyasını çıkarayım. Yine eski konumuna gitsin istiyorum. Peki play tuşuna bir basalım. Evet, çalışıyor. Buna değdiriyorum. Geri gelmiyor. Tekrar play tuşuna bastım. Tekrar buna getiriyorum. Duruyor. Ama bunu nereye taşırsam orada duruyor arkadaşlar. Demek ki benim kodumda bir hata var. Şimdi ben bu sorguyu yaparken bir kere sorgulatmamalıyım. Oyun boyunca sorgulatmam istendiği için bunu sürekli bloğun içerisine almalıyım. O yüzden de kontrol bölümüne geliyorum ve bu bloğumu, şurada görmüş olduğunuz bloğu, şunu olduğu gibi süreklinin içerisine almam lazım. Çünkü sürekli bunu sorgulasın istiyorum. Tekrar play tuşuna basalım. Bakın buraya getirdim. Değmedi ama aç-, kendi açıklamasının üstüne getireyim arkadaşlar. Bakın yerleşti. Peki bu işlemi yaparken de benim puanımın azal artmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden de benim bir değişken oluşturmam lazım. Bir oyunda puan artıyor ya da puan azalıyorsa orada bir değişken oluşturmanız gerekiyor. Bir değişim var çünkü. Değişkenler bölümüne geliyorum. Burada bir skor diye ya da puan diye, canım diye bir değişken oluşturmak istiyorum. Bir değişken oluştura bastım. Skor diye bir değişken oluşturdum arkadaşlar. Bakın şu an skor değişkenim görünsün. Çünkü oyunun bittiği zaman görünmesini istemiyorum. O yüzden görünmesini istemezsem şunun yanındaki işareti kaldırırım. Görünmesini istersem de yanındaki işaret durur arkadaşlar. Ama ben şu an görünsün istiyorum. Şimdi eğer benim karakterim üç numaralı açıklamaya değer ise puanımın da bir tane değişmesini, artmasını istiyorum. Onu da alıp buraya yerleştirdim. Değişkenim değil, puanım ya da skorum, hangisi e, değişkeni kendiniz için oluşturduysanız o e, değişkeni seçmelisiniz. Bunu da oluşturdum arkadaşlar ama e, bizler şunu biliriz. Oyunu başlattığımız zaman benim bu değişkenimin sıfır olarak başlamasını istemem lazım. Şimdi burada hatamı da göstereyim isterseniz play tuşuna basarak. Şimdi mouse'u aldım, imlecin yanına koydum ve bakın sonsuz bir döngüye doğru döngüde kaldı. Durduruyorum. Tekrar başlatacağım arkadaşlar. Bakın skorum yine bu kaldığı puanla devam edecek. Önce bunu düzeltmeliyim. Daha sonra da bu puanımın sürekli artış e, artıyor. Bu hatamı düzeltmeliyim.
O zaman ne yapmalıyım? Benim oyunum başladığında skorumun bir kere sıfır olması lazım. O yüzden yeşil bayrağa tıklandığında skor değerimin arkadaşlar sıfır olmasını istiyorum demeliyim. Daha sonra da eğer benim puan her değdiğinde puanım bir artacak. Dikkat ederseniz bu işlemi sürekli tekrarların içerisine aldığım için doğal olarak her değdiğimde de birer birer artıyor. O zaman benim bu bir kere değdikten sonra bu dizini durdur-, durdurmasını istemeliyim. O yüzden de kontrol bölümüne gelerek burada durdur bloğunu alıyorum ve skoru bir kere arttırdıktan sonra durdurmasını istiyorum. Ama tüm kuklaları değil arkadaşlar. Sadece bu dizindeki verileri durdurmasını istiyorum. Play tuşuna tekrar basalım. Bakın sıfırla başladı. İmlecimin yanına getirdim ve bir de durdu. Aynı işlemleri arkadaşlar diğer e, kuklalarımız için de yapalım. Klavye için, mikrofon için, hoparlör için. Bir tane de e, mikrofon için, klavye için de yapalım isterseniz. Klavyeyi seçtim arkadaşlar. Yine yapıyorum. Neyle başlayacaktı olayım? Yeşil bayrağı bastığımda başlayacaktı. Nasıl başlamasını istiyordum arkadaşlar? Şu anki konumunda başlamasını istiyordum. X ve Y konumunda. Sürükleme özelliğine de sahip olsun istiyordum. Algıya geliyorum. Sürüklenebilir özelliğine gelmesini istiyordum. Ve benim sorgu yapmam gerekiyordu. Neydi benim sorgum? Eğer ise. Şimdi klavyenin açıklaması hangisi arkadaşlar? Birincisi mesela üstündeki tuşları yazı yazmayı sağlardı. Algıya geliyorum. Fare imlecine değiyorsa'yı seçtim ama burada fare imlecine değiyorsa sorgusunu yapmayacağım. Bir numaralı açıklamaya değiyorsa'yı alanını geldim. Bir numaralı alana değiyorsa bunu alıp şunu sürükleyeyim, nerede durması gerektiğini belirleyeyim. Hareket bölümüne geldim. Onu oraya sürüklediğim için bakın X ve Y konumu değişti. Eğer değiyorsa arkadaşlar bu konuma gitsin. Değmiyorsa da yukarıdaki konuma geçsin isteyeceğim. Peki bunu ne yapması lazım arkadaşlar? Bu sorguyu sürekli sorgulatması lazım. Kontrol bölümüne geliyorum. Sürekli tekrarlanın içine. Bunu alıp bunun içerisine yerleştiriyorum. Şimdi gelelim puan artışlarımıza. Değişkenime geliyorum. Eğer ben buna değersem değişken değerimin bir tane artmasını istiyorum. Ama bu süreklinin içerisinde olduğu için bu dizini bir şekilde de durdurmasını istiyorum. Aşağı indim. Durdur diyorum. Bunu bunun içine yerleştirdim. Ama tümünü değil arkadaşlar. Sadece bu dizini durdurmasını istiyorum. Şimdi ben zaten bir önceki kuklada değişken değerimi sıfır olarak başlat dediğim için tekrar bunu da buraya yazmama gerek yok. Zaten bir kere yazdım. Bakın burada hatam oldu. Değişken değerimin değil, skor değerimin bir artmasını istemeliyim. Sizler de bu şekilde arkadaşlar diğer karakter, diğer karakterlerinizi de diğer karakterlerinizin kodlarını da yerleştirin. Şimdi gelelim en son şeyimize. Bir karakterimiz daha var. Farklı olan karakterimiz.
Bakın arkadaşlar, kazanma diye bir kukla oluşturmuştum hatırlıyorsanız. Şimdi ben bunu bir göster haline getireyim. Bak, hatırlıyorsanız kazan diye bir e, benim şeyim vardı. Kostümler bölümünde hatırlarsanız. Tebrikler kazandınız yazıyordu. Peki bunu niçin kullanacağım? Bunu şunun için kullanacağım arkadaşlar. Eğer benim diyeceğim skor değerim yedi olur ise e, ben ne yapayım? Bu, e, bu değişkenim görünür hale gelsin ve daha sonra kazandığınız tebrikler yazısını yazsın isteyeceğim. Tabii bunu da yeşil bayrağa basıldığında olayıyla başlatmalıyım. Basıyorum. Yeşil bayrağa bastığım zaman ne olmasını istiyorum öncelikle? Sahne dekorumun oyun dekorunda görünmesini istiyorum. İstesti, ilk istediğim bu. O hatırlıyorsanız e, dersin başında sahne değerimde iki tane dekorum vardı. Biri oyun, biri kazandı. O yüzden e, görünüm bölümüne geliyorum. E, dekoruna geç kısmını alalım. Oyun dekoruyla başlasın diyeceğim. Kendisi de gizlensin arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Gizlen diyorum. Kendisi gizlensin bu esnada. Ne zaman e, görünür hale gelecek? Skor değerim yedi olduğu zaman. Çünkü burada yedi tane başlığım, yedi tane açıklamam var. Ve ben her e, başlığı açıklamasına eşleştirirsem skor değerim de yedi olacak. Şimdi bu sorguyu yapalım. Kontrol bölümüne geliyorum arkadaşlar. Bir tane açık, benim bir tane sorgum olduğu için bir sorguyu buraya yerleştireceğim. Ne diyeceğim? Skor değerim kaça eşitse yediye eşitse diyeceğim. Operatörlerden eşitlik değerini alıp buradaki sorgumun içerisine yerleştireceğim. yedi tane başlığım olduğu için buraya yedi yazdım. Sizin beş başlığınız varsa buraya beş, baş, beş yazmalısınız. üç ise üç yazmalısınız. Peki hangi değişkenim yediye eşit olursa diyor. Değişken bölümüne gelerek skor değişkenim eğer yedi olursa dedim. Ne yapacak bu sefer arkadaşlar? Kendini artık gösterecek. Kendini görünür hale getirecek ve sürekli bir sonraki kostüme geçerek yanıp yanıp sönme efekti verecek bizim için. Gelelim arkadaşlar kontrol bölümüne. Bundan sonraki olayını da sürekli tekrarlasın. Ne yapsın? Görünümünü bir sonraki kostüme göstersin. Görünüm bölümüne geliyorum. Sonraki kostüme git diyorum. Ama arada da bir saniyelik ya da sıfır nokta beş saniyelik bir beklemeleri de olsun. Kontrol bölümüne geldim. Buradaki bekleme aralığı bölümünü aldım. sıfır nokta iki dedi. Bakalım şimdi. Yeşil bayrağa bastığım zaman oyun dekoruna geçsin ve gizlensin. Eğer skor değerim yedi olursa kendini göstersin ve kazan dekoruna da gelsin arkadaşlar. Bunu unutmuşuz. Kazan dekoruna gel. Daha sonra da bir sonraki kostüme geç Diyorum. Peki hatırlarsanız bir öncekinde bir eğerimi sürekli sorgulatmıştım. Bunu da sürekli sorgulatmalıyım. Sürekli sorgulatayım ki oyun boyunca sorsun. Eğer sürekli sorgula içerisine almazsam bir kere oyun başlar başlamaz kendini bir kere sorgulayacak ve bir daha sorgulamayacak ve oyunda da hata oluşturacak. O yüzden de kontrol bölümüne geliyorum. Sürekli tekrarlayı alıp bunun içine yerleştirip buradaki eğer sorgumu da oyun boyunca sürekli, sürekli sorgulatmasını istiyorum. Şimdi gelelim oyunumuzu nasıl yaptığımıza. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu bir başlatalım. Her biri için ayrı ayrı e, kodlar yazdım. Mesela mouse için mouse'un açıklaması kodunu, klavye için, e, bu mikrofonum için, hoparlörüm için yazdım. Ve şimdi oyunumuzu bir başlatalım. Her birinin kodu var artık. Oyunumu başlattım. Şimdi bakın mouse'u başka bir e, açıklamanın üstüne getiriyorum. Olmuyor. İmlecin dedim. Klavyeyi bakın başka bir açıklamanın üstüne getirdiğim zaman yine eski haline geldi. Aynı şekilde mesela mikrofonu farklı, kendine ait olmayan açıklamanın üstüne sürüklediğim zaman eski haline geliyor. Kendisine getirdiğim zaman da yapışıyor arkadaşlar. Bakın skorum da her defasında artıyor. Şimdi yedi olduğu zaman da burada biraz sonra kazandınız diye bir yazı gelecek. Sürekli bir sonraki kostüme gittiği için yanıp yanıp sönecek ve arka dekorum da değişecek. Hoparlörü de yerleştirelim. Sesi duymamızı, web kamera fotoğrafları, özür dilerim. Evet. Monitörümüz bilgileri gösterir. RAM'imiz de geçici bellektir. Bakın hem arka fonum değişti hem benim yazım artmış oldu. Dikkat ederseniz skor yazısı görünüyor ama isterseniz değişkenler bölümüne gelerek skor yazısının görünmesine engel de olabilirsiniz bu şekilde. Engel olarak da arkadaşlar bu şekilde güzel bir eşleştirme oyunu yapabilirsiniz. Ee, bütün işlemlerimizi yaptık. Kontrollerimizi de yaptıktan sonra başlığımız yazılı, dosya menüsüne geldik, kaydet dedik ve daha sonra da paylaş butonuna basıyoruz. Paylaş butonuna bastığımız zaman yine yönergelerimiz çıkacak bizim. Yönergeleri de işte başlıkları, e, başlıkları açıklamalara, açıklamalara sürükleyin, e, sürükleyin diyebilirsiniz. Böyle bir açıklama yapabilirsiniz. Daha farklı açıklamalarınız varsa mesela oyunda klavyedeki yön tuşlarını kullanıyorsanız, farklı harfleri kullanıyorsanız e, bunu kullanabilirsiniz. Ya da e, şöyle yapalım. Yeşil bayrağı basıldığında, yeşil bayrağı bası, basılınca oyunumuz başlar diyelim. Bu şekilde açıklamalarınız varsa arkadaşlar açıklamalarınızı yazabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra zaten paylaş dediğiniz için paylaşır. Yoruma kapatmak isterseniz yine yoruma buradan kapatabilirsiniz. Arkadaşlarınıza oyununuzu göstermek isterseniz, isterseniz başlığı yazıp gönderebilirsiniz. İsterseniz de linki kopyala diyerek de şu karşınıza gelen bu linki kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz arkadaşlarınız sizlerin yaptığı bu oyunu görebilir, oynayabilir.
Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere.